Sevgili Yaşayan Ekonomi izleyenleri, otomobilimiz olan Emniyet Şeridi'nden siz otomobil severlere merhabalar. Programımıza hoş geldiniz. Yine yepyeni bir araçla sizlerin karşısındayız. Tabii ki kadim dostum Hüseyin Bıyık'la birlikte. Hüseyin'cim sen de hoş geldin.
Hoş bulduk Serkan.
Nasıl keyifler?
Çok şükür Serkan.
Allah iyilik versin. Ben de çok iyiyim, sağ ol. Teşekkür ederim <laughs> sorduğun için.
<laughs>
Bu hafta çok güzel bir araç var Hüseyin. Çok güzel derken aslında sembolün yerini alan, Türkiye'de çok tutulan bir aracın yerini alan yeni Renault Taliant var.
Hı hı. Evet.
Sembol aslında çok karakteristik bir araba olmaya başlamıştı. Böyle Renault semboldü, Clio semboldü.
Hı hı.
Sonra kendini ayrıştırdı ve Renault sembol oldu. Ben de dedi, karakteristik özelliklerim var, Clio'dan ayrışıyorum dedi. Bu sefer de isim değiştirdi.
Evet.
Artık Talisman'dan böyle bir şey mi acaba?
Taliant oldu.
Hani çok tutuldu Talisman, çok güzel bir isim, değişik bir isim. Oradan gelen bir isim mi acaba?
Yani çok detayına hakim değilim ama değişiklik bazen markanın önceki sahiplerinde biraz sıkıntı yaratabiliyor. Sembol kullanıcıları biraz üzülecektir isim değişiklikten.
Değil mi? Evet.
Fakat şöyle güzel bir tarafı var. Test aracımız dünyada ilk kez Türkiye'de premieri yapıldığı için ilk biz şu anda tanıtıyor olacağız. İlk biz biniyor olacağız. Daha sonrasında dünyaya ihraç edilecek bu araç. O yüzden güzel bir lansmanla beraberiz.
Şanslıyız. Biz Türkler bu sefer <laughs> şanslıyız, evet. Sevgili izleyenler, şöyle bir şey var. Taliant gerçekten çok dikkat çekiyor. Neden çekiyor? Şimdi ön yüzden Murat arkadaşımız da göstersin sizlere. Megane'a benziyor. Tamam mı?
Evet.
Yeni nesil Renault'ları andırıyor. Megane'a benziyor.
Hı hı.
Böyle tüketici, yolda duran kişiler bakıyor böyle ön yüzden. Sonra geçiyor arkadan, aa Taliant yazıyor. Ne bu acaba diye gerçekten çok merak ediliyor bu araç.
Aynen. Ya yepyeni bir araç aslında baktığın zaman. Platform değişti. CMF-B platformuna geçti artık. Yenilenen Taliant. Bununla beraber araç birazcık daha konforlu, birazcık daha teknolojik ve tabii aynı zamanda ailenin diğer ürün gamında yer alan Clio, Megane ve Talisman gibi ön yüz ve arka hatlara sahip diyebiliriz.
Hı hı.
Belirgin Renault detayları Taliant'ta da yerini almış durumda.
Var, var. Hemen onları anlatalım. Biliyoruz fiyatlardan ne biz memnunuz ne tüketici memnun. Hakikaten fiyatlar son dönemde artık tavan yaptı diyebiliriz.
Hı hı.
Bu aracın fiyatları 167.900'den başlıyor. Kampanya fiyatları stoklarla sınırlı ama sınırlı sayıda satılacak.
Aynen.
Fiyatların diğer listesini programımızın sonuna doğru açıklayacağız.
Aynen.
Tasarımla her hafta olduğu gibi başlayalım ve içeriye doğru ilerleyeceğiz. Yeni Renault'un ön yüzü dedik. Hakikaten şöyle bakıldığı zaman Megane'den ayrıştıramaz. Çok dikkatli bakmazsan veya Megane'ı çok iyi tanımazsan ayrıştıramazsın. Renault'un yeni dönemdeki modern yüzünü Taliant'ta da görüyoruz. İşte o C formlu gündüz farları, o büyük logo, onun altında çift ızgara bölmesi, logonun yanlarında uçak kanadı şeklinde olan krom detaylar ve de kaputtaki o gölge oyunları, yani tamamen Renault'un yeni ön yüzünü oluşturmuş. Hatta rüzgarlığa da baktığımız zaman rüzgarlık da neredeyse birebir aynı gibi.
Aynen. Sadece birazcık daha basık Birazcık daha yüksek bir Megane gibi düşünebiliriz aracı boyutları gereği.
Hı hı.
Bu araçta tabii en full paket olduğu için önde ufak siyah noktalar izleyicilerimizin de gözüne çarpacaktır. Bunlar sürüş paketinde gelen ön park sensörleri biraz hayal kırıklığına uğratmadı değil beni.
Hı hı. Opsiyon olarak sunuluyor, bunu da söyleyelim.
Aynen, oradaki detaylar, yani gövde rengi olsa en azından araç sıfır bir araç. Yani günümüz teknolojisinde boyanmış olsaydı çok daha güzel, göze hoş görünebilirdi ama onun dışında detay çok güzel.
Evet, biraz sırıtıyor değil mi? Biraz sırıtıyor. O noktalar biraz sırıtıyor. Opsiyonla bu arada sis farları da var. Onu da belirtelim. Sisler de opsiyon olarak geliyor.
Taç pakette geliyor. Baktığın zaman Serkan, giriş paketinde 15 jant alaşım olmayan versiyonu plastik kapakla alınırken Touch'ta 16 janta geçiyoruz.
Hı hı.
Gene plastik kapak.
Evet.
Opsiyon alınabilen jant yapısı çelik jant olarak, alaşım jant olarak aracın üzerindeki mevcut jantlar opsiyon listesinde yer alıyor.
Şöyle biraz açıldık seninle, profile baktık Hüseyin. Profil hoş. Yine böyle Renault'un yeni dönem tasarımını bizlere anımsattı. İlk izlenimde bunu görebiliyoruz. İşte parmak okuyucu bak sistem var. Kartla girebiliyoruz.
Hı hı.
Anahtarsız şekilde girebiliyoruz. Güzel bir sistem. Köpek balığı anteni var bak. Köpek balığı yüzgeci şekilde, o da güzel.
Evet.
Şık opsiyon. Bu da opsiyon.
Aynen, ikisi de opsiyon. Teknoloji paket artı köpek balığı anteni.
800 küsür lira bir ücreti var bu anteninde.
Evet, arka tarafta 890 lira bir opsiyon listesi var. Teknoloji paketinde yaklaşık 2000 lira bir opsiyon listesi var.
Hı hı.
Baktığınızda Serkan, aslında aracın profili çok akışkan duruyor. Yani ön taraftan yükselen hava arkaya doğru yükselerek devam eden bir kaput yapısıyla, tavan yapısıyla eşdeğer gidiyor.
Evet, evet, güzel. Hı hı.
Özellikle yan profil oldukça yuvarlatılmış olduğu için eski sembolle kıyasladığım zaman aracın daha köşeli yapıları birazcık daha yumuşatılarak yuvarlanmış.
Evet. Hı hı. Yuvarlak yapıya kavuşmuş, evet.
Ve bununla beraber baktığında araç daha geniş hissettiriyor Serkan. Özellikle bu kapı üstündeki omuz hizası oldukça dikkat çekici duruyor.
Omuz hizası yerler değil mi? Evet, evet. Bombeler. Bak mesela onu ben A sütunda gördüm. Onu söyleyecektim sana şimdi. A sütunda böyle keskin bir hat geliyor.
Hı hı.
Arka B ve C sütuna doğru yuvarlatılmış. Gerçekten farklı bir tasarıma kavuşmuş. Yani tamamen yenilenmiş yani.
Ya burada sadece gözümü çarpan detay Serkan, ön çamurlukta yer alan sinyal lambası keşke aynaya konulsaydı.
Tamamen yenilenmiş.
Orada biraz hoş gözükmüyor yani panel üzerinde.
Daha şık olurdu. Evet, daha modern olurdu. Ama şimdi B sınıfına baktığımız zaman da o kadar da modern bir yapı görmedik bugüne kadar. Yani B sınıfı sedanlarda.
Hı hı.
Evet, içerisi şimdi sembollerin, sevgili izleyenler, sembollerin derken bu sınıf araçların B sedanların arka tarafları son dönemde çok iddialı. Bir şöyle geçelim bakayım, ben geçeyim içeriye. Yeni gelen masalar var Hüseyin burada, hem burada hem yolcu koltuğunun arkasında iki tane sehpa, masa gibi bölme görüyoruz. Bunlar sert bak, çok oynamıyor da böyle zor da kapanıyor. Güzel olmuş masalar. Ancak tabii bunu buraya monte ettiğin zaman neden feragat ediyorsun?
Cepler yok.
Saklama. Evet, saklama gözleri yok koltukların arkasında. Hani Çok önemli mi? Bence eşya gözü daha mantıklı olabilir değil mi bu sınıf bir araçta?
Yani aynen, kapı içine baktığımız zaman bir tane yarım litrelik pet şişe koyabileceğimiz sadece bir alan var.
O kadar.
Onun haricinde arkada çok böyle fonksiyonel bir kullanım alanı yok.
Evet.
Şaft tüneli çok yüksek değil Serkan sanırım.
Evet, çok kısa.
Onu da gösterebilirsen.
Bak şöyle üçüncü bir kişi de burada. Şöyle Murat ayaklarımı çekerse üçüncü bir kişi de burada çok rahat bir şekilde oturabiliyor Hüseyin. Çok zorlanmıyor. Şaftını yüksek olduğu zaman bacaklar böyle yukarıda kalıyor. Burası da çok şey değil, rahatsız değil. Koltuk yapılarından bahsedeyim biraz. Kumaş bir koltuk var. Yumuşak bir koltuk. Gayet güzel bir koltuk. Sert bir yapısı.
Konforlu hissettiriyor herhalde.
Evet, konforlu. Oturma pozisyonu ne çok dik böyle ne de çok yatay. Güzel bir oturma pozisyonu var. Baş mesafesi oldukça iyi. Gerçekten iyi. Yani böyle bir karış değil, yarım karışa yakın. Hatta şöyle göstereyim. Murat bilmiyorum çekebiliyor mu şu an? Dört parmağa yakın bir mesafe var.
Oldukça iddialı.
Diz mesafeleri de gayet iyi. Yani rahatsın ya arkada. Gayet gayet konforlusun.
Teknolojik bir yapı var mı?
Isofix var mı bakıyorum. Evet. Bebek koltuğu buraya takabiliyorsun.
Bu arada yenilenen Taliant'la beraber arka koltukların sırtlıkları da yatabiliyor. O da güzel bir detay olmuş.
Yatabiliyor. Evet. Evet.
60'a 40 oranında.
Şöyle arkayı da göstersene Murat izleyicilerimize. Arka tarafta da yine böyle modern bir far grubu görüyoruz Hüseyin. Far stop grubu görüyoruz.
Hı.
İşte yeni nesil yine aslında Renault'lara baktığımız zaman Talisman'a, Megane'a farklılığı sadece şu stopların orta logo ile birleşmemesi.
Aynen. Daha kısa tutmuşlar ama baktığınız zaman Serkan arkasını daha geniş gösteriyor bu yapıyla beraber.
Hı hı.
Yani Clio'nun sedanı gibi de hissettirdi bana.
Değil mi?
Yani sadece tek buradaki eleştiri noktası bagaj yapısını çok yukarı konumlandırılmış olması.
Evet, evet.
Yani şöyle baktığın zaman Serkan yükseklik olarak biraz bagajı yüksek diyebiliriz.
Bu çirkin noktalar burada da var. Sensörler. Yani çirkin derken işte bu siyah olması bu gri araçta sırıtmış. Siyah da tabii ki sırıtmaz da gri de sırıtmış. Bagajı açalım da şöyle bir değişik bir yapı var burada. İzleyicilerimize onu da gösterelim. Şöyle bir aparat koymuşlar. Bu aparatla birkaç farklı şekilde bagajı bölebiliyorsun. İşte 2'ye 3, 2'ye 1, 3'e 2 gibi böyle bagajı farklı şekillerde kullanabiliyorsun. Güzel olmuş. Mesela böyle pazara çarşıya gittiğin zaman işte aldığın torbaları ayrı ayrı koyabiliyorsun veya valizini bir yere koydun. Diğer küçük o şey poşetleri farklı alanlara koyabiliyorsun. Böyle güzel bir aparat düşünülmüş arkaya. Bagaj büyümüş. Bagaj çok büyümüş.
Bagaj oldukça büyümüş. Yani yaklaşık 623 litrelik bir bagaj yapısı var ki bayağı büyük.
Bir öncekine göre bayağı büyümüş. Evet, bayağı büyümüş.
Sadece burada tek bir sıkıntı var Serkan. Baktığın zaman bagaj kapağını tutan iki tane bu çubuk aşağı doğru eğildikçe yani bagajın aslında tam kullanım alanını sana kısıtlıyor.
Şunlar. Evet.
Çünkü bu aşağı aynen.
Evet, şöyle kapandığı zaman değil mi? Evet, kapandığı zaman yüksek bir eşya varsa evet.
Ya buraya bir valiz koydun. Ezilebilir, sıkıştırabilir, bagaj kapağı kapanmayabilir.
Sıkıntı olabilir evet.
Ya bu tarz sıkıntılar yaratabilir.
Aynen.
Biraz da işte malum B sınıfı olduğu için herhangi bir yalıtım malzemesi yok.
Bir de biraz yalıtım malzemesi, evet yalıtım malzemesi yok. Biraz da şey gibi, hafif gibi. Hatta onu şöyle göstereyim. Murat kapılardan da şikayetçi olmuştu. Kapılar böyle çok şey dedi. Bak hemen geliyor hafif dedi. Yani böyle elinden kaçıyor hafif, yani çabuk açılabiliyor.
Onu da eleştirmiş. Neyse, bu kadar <laughs> dış tasarım yeter. Biz içeriye geçelim. İçeride de aracın motor özelliklerini, performansını, yakıt tüketimini, bununla beraber yenilenen işçiliğini ve malzeme kalitesini konuşalım. Emniyet Şeridi devam ediyor. İyi seyirler diliyorum. Evet Hüseyin Bıyık, aracın içerisine bindik. Bir önceki nesline baktığımız zaman ciddi değişimler görüyoruz. Yani tamamen yenilenmiş, tamamen böyle Renault Dacia karışımı bir araç olmuş.
Evet. Kalite hissiyatı çok yukarılara gelmiş diyebiliriz.
Dediğim gibi kalite hissiyatı ciddi anlamda yükselmiş. Yani şöyle konsola baktığımız zaman değil mi? Mesela Sandero'dan, işte Clio'dan esintiler göstermiş bize.
Hı hı. Ya işin aslı ilk Sandero testi yaptığımız için Sandero Stepway'i izleyicilerimiz YouTube kanalından da bu arada erişip oradan da izleyebilir.
Hı hı.
İlk o geldiği için aklımıza ilk Sandero kalıyor.
Evet, ilk Sandero kalıyor. Yani şu ekran, buradaki bölüm tamamen Sandero ile aynı yani.
Aynen. Gene sert malzeme.
Ama bak bak.
Dokulu.
Evet, dokulu. Hissiyatlı bir malzeme. Yani plastik sert ama böyle şey değil. Ucuz bir plastik değil. Dolu bir plastik var.
Hı hı.
Hem orada bak, hem buralarda, hem orta konsolda bak dokun.
Evet.
Dolu bir plastik var.
Trim sesi çok yapmama ihtimali var. Bununla beraber bu kumaş ve piyano bilek dokuyla beraber aslında kalite hissiyatı yukarıda duruyor.
Yavaş yavaş yolumuza çıkalım. Bu arada şeyi beğendik. Malzeme görünümünü beğendik. Kalitede sınıfına göre fena değil, değil mi?
Aynen öyle. Yani Dacia Sandero Stepway ile ufak tefek farklar var. Ne gibi farklar var Serkan? Baktığın zaman bu ortaya yerleştirilmiş ekranın yanında Sandero Stepway'de telefon tutacağı vardı.
Evet.
Bu araçta maalesef o yok. Arkada bir kapakla kapatılmış vaziyette. Onun haricinde senin söylediğin gibi kadran yapısı eski Clio'larda da yerini almış olan ekranla beraber aynı ekran yapısı.
Tabii tabii tabii. Boş paketlerde görüyorduk.
Tabii ortası gene siyah beyaz olarak TFT ekran yer alıyor.
Hı hı.
Bu araç touch paket ve ekstra opsiyonların tamamı da mevcut. Dacia tarafından da alışık olduğumuz gene direksiyon yapısı.
Şeye de benziyor biliyor musun? Yeni nesil Clio'nun direksiyonuna da benziyor. Özellikle tuşları birebir aynı. Mesela bende de Clio var.
Hı hı,
Sağ ve sol bölmelik tuşlar. Sol taraf tamamen cruise kontrolü. Sağ taraftaki tuşlarla da tamamen yol bilgisayarını kontrol ediyorsun. Direksiyon simidi de benziyor. Orta göbek de benziyor.
hı hı.
Yani yeni Clio'nun direksiyon simidine de benziyor.
Birazcık daha büyük, birazcık daha ticari hissettiriyor. Touch pakette deri opsiyonu olarak alınabiliyor.
Evet, evet. Hı hı.
Daha doğrusu deri paket olarak alınabiliyor. Giriş paketi Joy'de ise plastik bir direksiyon yapısı var. Bu araçta anahtarsız giriş ve çalıştırma özelliği teknoloji paketi olarak opsiyon listesinde yer alıyor. Bu da teknolojik olarak senin direksiyonun önünde güzel bir detay gibi duruyor benim için.
O pakette elektrikli park freni de opsiyon olarak sunulabiliyor.
Evet. Yani bu Dacia'da da bahsetmiştik. Yüksek konsol teknoloji paketiyle gelen Elektronik bir el freniyle entegre halde burada birazcık daha derli toplu bir yaşam alanı bize sunmuş vaziyette.
Hı hı. Evet. Peki derli toplu dedik Hüseyin buraya. Şimdi tüketicilerimiz tabii ki merak eder. Eşya gözü, işte araca bindiğin zaman cebindeki eşyaları çıkartıp rahat rahat koyabilir mi? Bir de ona da bakalım. Onu da inceleyelim.
Hı hı.
Neler söylemek istersin onunla ilgili?
Ya aslında çok kullanışlı ön taraf var diyebilirim. Yani hemen vitesin ön tarafında çok derin bir göz var. Burada baktığın zaman hem cüzdanını hem telefonu koyabileceğin boş bir alan var.
Hı hı.
Onun arkasında iki tane bardaklığımız var. Kol dayamamız var. Kol dayama da gene opsiyon listesinde yer alıyor.
Hı hı.
Bunun içinde de ufak bir eşya saklama alanımız mevcut. Geliyorum kapıları Serkan. Kapılarda da hem yarım litrelik pet şişe koyabileceğim hem de onun arkasında defter gibi ufak tefek elimdeki notları koyabileceğim bir alan var.
Hı hı. Bu konuda bir sıkıntı yok diyorsun yani.
Aynen.
Tamam.
Torpidoyu açtığım zaman derin bir torpido var. Çok geniş değil ama derinliği gayet güzel, başarılı. Burası da gayet yeterli diyebilirim.
Peki yani eşya gözü bakımından yeterli, başarılı diyorsun.
Aynen.
Teknolojik olarak pakette bir kere opsiyon neler sunuyor? Ondan bahsedelim.
Tamam.
Taş paket, yani fullünü bile alsak en fullü taş paket, iki paket sunuyor.
Hı hı.
Full'de bile opsiyon neler sunuyor? Araç bize teknoloji olarak gırtlak dolusunda neler sunmuş? İzleyicilerimize onlardan bahsedelim.
Şöyle giriş paketi Joy olarak aldığım zaman Serkan, iki paket var, Joy ve Touch. Joy paketi aldığın zaman bu araçta güvenlik donanımları ve teknolojik olarak ilk söyleyebileceğimiz ABS, ESP standart geliyor. 4 tane hava yastığı standart. Teknolojik olarak Joy pakette cruise kontrol standart olarak geliyor.
Hı hı.
Bununla beraber Touch pakete geçtiğimizde direksiyon kılıfı deri oluyor. Arka camlar otomatik geliyor. 4 cam otomatik geliyor.
Hı hı.
Dijital bir klima geliyor.
Bunu artık Dacia'da ve Renault grubunda görüyoruz zaten bu klima bölümünü. Onu da söyleyelim.
Aynen.
Aynı bölüm.
Onunla beraber Joy ve Touch pakette güvenlik anlamında acil fren destek sistemi mevcut.
Hı hı.
Otomatik yanan farlar her iki pakette de mevcut. Touch pakete geçtiğim zaman yağmur sensörü de araçta standart olarak geliyor. Bunun haricinde Touch pakete de ekstra opsiyon listesi mevcut. Teknoloji paketi, sürüş destek paketi. Bu arada ekran sadece Touch pakette geliyor.
Hı hı.
Joy pakette güzel bir donanım var. Dacia'da da bahsetmiştik. R&Go aplikasyonunu indirerek buraya telefonunuzu bağlayarak telefonunuzu bir navigasyon ekranı gibi, bir multimedya ekranı gibi kullanabiliyorsunuz.
Kullanabiliyorsun. Entegre ediyorsun telefonu ya bir nevi.
Aynen. Ekstra Touch pakete navigasyon paketi opsiyonu aldığın zaman da kablosuz Apple CarPlay desteği alıyoruz ve 3 opsiyon kalıyor.
Apple CarPlay olarak kullanabiliyorsun.
Çelik jant opsiyonu, tavandaki bahsettiğimiz, dışarıda da bahsettiğimiz köpek balığı sırtlı anten, bir de stepne.
Bunlar da opsiyonlar listesinde.
Harici opsiyonlar.
Yani sürüş, güvenlik ve teknoloji paketinde opsiyonlar var. En yüksek donanımı bile alsanız.
Hı hı.
Zaten Renault uzun süredir bu şekilde çalışıyor. Hangi aracını alırsanız alın.
Evet.
Yani atıyorum Clio ve Megane'da, Icon'da alsanız bunun üzerine teknoloji paketi, güvenlik ve sürücü paketini ekliyorsunuz.
Hı hı. Destek paketleri.
Aynısını Taliant'ta da görüyoruz. Evet, şu an bak Kuzey Marmara'ya giriş için bir rampa çıkıyoruz.
Hı hı.
90 beygirlik bir araçtayız. Bak rampa çıkarken şimdi bir de Xtronic bir şanzıman var.
Bu arada istersen sen de biraz motor ünitelerinden bahset Serkan.
142 Nm tork gücüyle besleniyor. 90 beygirlik. Rampa çıkarken çok keyifli bir araç değil. Onu söyleyelim. Ben evimin rampalarını çıkarken de 2-3 gündür hakikaten hiç keyif almadım. Ama normal yollarda performansa baktığımız zaman çok da olumsuz performansları yok.
Bu aracın bu motor ve şanzıman ünitesini gene Dacia Sandero Stepway'de test etmiştik. Baktığın zaman birazcık üst devirlerde gürültülü çalışan klasik bir Xtronic yapısı, yani sürekli değişken oranlı bir şanzıman yapısının getirdiği bir evet,
Gürültülü çalışıyor, evet. Sonsuz şanzıman, scooter şanzımanı. Yani ne kadar gaza basarsanız basın devir atlamayan, ayağınızı gazdan çekme ihtiyacını duyduğunuz bir şanzıman. Neden çekme ihtiyacı duyuyorsunuz? Mesela bak devrilelim. Şey yok.
belli bir devirde sabit tutuyor.
Aynen. 5000 devir şu an. Bak kademe yok, atlamıyor. Sürekli
Ya bu şanzıman maalesef ki hep söylüyoruz, sportif kullanımda sürücüyü birazcık zevkten uzaklaştırıyor ama tam tersi oranda da konfor ve şehir içi kullanımlarında da hem sarsıntısız hem kullanım maliyetleri açısından oldukça başarılı, ömür olarak daha uzun ömürlü.
akıcılık veren bir şanzıman. Müsait değil. Evet, evet. Tabii sarsıntı yok, bir şey yok. Değil mi?
Çünkü bir kayış ve kasnak sistemiyle hareket ettiği için aracın kullanımında konforu arttırıyor diyebiliriz. Tam detaylı.
Şimdi biraz gazlayalım bakalım. 169 kilometrelik. Şimdi bak rüzgar alıyoruz. Değil mi?
110'a geldik mi?
110'dan sonra rüzgar şiddetli şekilde kendisini.
Yani iç kabinde
Bir de burası çok açık bir alan yani. Kuzey Marmara yolu şu an etrafımızda rüzgar etkileyecek hiçbir şey yok.
ya açık alandayız tamam ama benim için asıl en çok rahatsız eden detay motorun mesela bak 5000 devir bandında sabit tutup motor sürekli bağıran bir yapıda olması biraz rahatsız edici.
Evet, sabitledik şu an. Şu an 143'leri gördük.
Tabii.
150'yi gördük. Fena da değil ha. Biraz oynama yapıyor ama rüzgardan etkileniyor. Onun dışında fena da değil Hüseyin.
Ya aracın yerden yüksekliğinden kaynaklı.
Bak hafif oynama, yani rüzgarın, şiddetli rüzgarın şeyi var, etkisi var. Ama stabilde gidiyor yani şeridinde.
Yenilenen platformla Serkan aslında aracın sürüş ve teknolojik anlamında iyileştirmeler mevcut.
Görüyoruz, görüyoruz. Maksimumumuza yaklaştık. 167, 168, 169, 170.
Meyil alınca birazcık daha hızlanıyor.
Mail alınca evet. 172. Yani Taliant. Ya tabii ki bu süratlerde sürekli gidemezsiniz. Bir rampa gelir, siz yavaşlatıp tekrar hızlanmak biraz uzun süre alabilir bu araçta. Ama fena da değilmiş yani. Ben bu kadar beklemiyordum. İlk defa çıkıyorum ben bu arada uzun yola Hüseyin. Seninle beraber oldu deneyim.
Hı hı. Şöyle özetleyeyim istersen Serkan. Araç aslında eski versiyonu sembolünü kıyasladığım zaman çok daha stabil.
Evet. O
Bunu nereden anlıyoruz? Hem dingil mesafesi uzunluğundan hem aks genişliğinden.
Aksaral'ın, evet, Aksaral'ı genişlemiş.
Bu araçta rüzgar sesi daha çok gene A sütundan gelmeye başladı. Yani aynalar değişti.
Oradan değil mi?
Aynalar daha ergonomik bir ayna yapısı var ama gene A sütundaki yalıtım birazcık rüzgarı
Bak hızımızı düşürdüğümüz zaman rüzgarda yavaş yavaş etkisini yitiriyor.
hissettiriyor. Ama gene yerini aldığı sembolle kıyasladığımız zaman bence yalıtım anlamında ciddi bir fark var.
Fark var. Çok fark var.
Çünkü yerini aldığı semboller genelde dizel üniteyle satılıyordu. Onun zaten bir hırıltı ve titreşim vardı. Bu araç benzinli olduğu için bir çıt zaten kalite hissiyatı ve konfor hissiyatı yüksek, yalıtım hissiyatı ama genel anlamda da mesela yuvarlama sesi yok araçta.
Ya zaten dediğin gibi yerin aldığı sembole göre aslında en olumsuz yanı motor seçenekleri ve yakıt tüketimi.
Hı hı, maalesef.
Yani şimdi 1.0 motorlarla satılıyor sevgili izleyenler. 1.0 dışında motor bulamıyorsunuz bir kere Taliant'ta. Onu söyledim, onu belirtelim. 3 farklı motor ünitesi var. Bir tanesi 65 beygir, bir tanesi 90 beygir, bir tanesi de 100 beygir. Bu 100 beygirlik olanı LPG ünitesiyle satın alabiliyorsunuz. 65 beygirlik atmosferik benzinli manuel, 5 ileri manuelle alabiliyorsunuz. 90 beygirlikleri de hem 6 ileri manuel hem de Xtronic otomatik şanzımanla alabiliyorsunuz. Yani hepsine baktığımız zaman 1.0 çok büyük dezavantaj aslında. Ve yakıta da baktığımız zaman aslında ben 1.0 Clio'da test ettim, 1.3 Clio'da test ettim. Yakıtta da aslında 1.3 daha avantajlı. Çünkü kasayı daha kolay kaldırıyor.
Doğru.
Yani şimdi bize gelen sorular genellikle 1.0 motorlarla ilgili kasayı kaldırabiliyor mu? Ve yakıt tüketimi nasıl?
Ve şanzıman üniteleri bambaşka. Birinde EDC alabiliyoruz çift kavrama, diğeri ise Xtronic.
Evet. 1.3'te EDC, evet 1.3'te EDC avantajımız da vardı. Onu söylüyorsun. 1.0'larda Xtronic olarak geliyor. Bunda 1.3 gelir mi bilmiyorum. Ama LPG'li Ünitesini test ettikten sonra onunla ilgili tabii ki de görüşlerimizi aktarırız. 100 beygir daha performanslı. Aslında performansa baktığımız zaman ünitelerde en performans üniteden biri LPG'li ünite.
Hı hı.
Biri 90 beygirlik 6 ileri manuel benzinli ünite performanslı. 11.7 saniye gibi 0-100'ü var. Onun tork gücü mesela bundan daha yüksek.
Evet.
İkisinin de hem LPG'nin hem 6 ileri
X-Tronic şanzımanda biraz araç kısılmış oluyor tork anlamında.
manuelin daha yüksek. Evet, bunun biraz kısa 13.9'du değil mi?
Aslında çok karmaşık.
0 0 100'ü.
Yani Renault'un bu motor üniteleri, yenilenen motor ünitelerinde ciddi karmaşıklıklar var. Yani ikisi de benzinli ve LPG olarak kıyasladığın zaman LPG'li ünite 100 beygir 5 ileri manuel, benzinli olarak kullanırsan 90 beygir 6 ileri manuel.
Hı hı.
Yani vites ve şanzıman oranlarıyla motor güçleri farklı işlemişler. Ama baktığın zaman LPG'nin ne avantajı var? Ekstra menzil avantajı sana sağlıyor.
1.5'i özleyeceğiz ama ya.
Standart fabrika çıkışı.
Yani o Renault'un dedik ya araçlarını test ederken sürekli ağzımızda o laf vardı. Renault'un vazgeçilmez ünitesi 1.5 EDC.
Hı hı.
Yani dizel otomatik şanzıman hakikaten hem yakıtta çok iddialıydı hem de performansta fena değildi.
Evet.
Tek sıkıntısı yine söylüyorum yakıt. Kesinlikle yakıt. Bak şimdi fabrika verisi 6.1 bunun.
Evet.
Ben 3 gündür bu aracı kullanıyorum. Şehir içinde o rakamlara yaklaşamadım. Bak trafiksiz saatlerde de gittim. Mesela burada yine burada değil diğer tarafta yine teste çıktım otobanda. Onun dönüşünde kanala gittim. Yine sakin kullandım. Trafiksizdi, çok trafik de yoktu. Ama 7.5'tan aşağı düşemedim. Devir saati 5000 devireydi ve ayağımı gazdan çekmedim yani.
Hı hı.
Dip gaz gittik. 179'ları gördük. Bak yakıt tüketimi nerelere gelmiş ona bakalım. Bak 8.9.
Evet.
8.7 idi. Bir anda 8.9'lara çıkmış. Çok da çıkmamış aslında. Bir neredeyse 5 dakika bir gazladık yani. Ona rağmen çok çıkmamış. Yani demek ki aracın ortalaması bu yani performansı kullandığın zaman.
Aa,
Son olarak şöyle bir fiyat listeni çıkar Hüseyin.
fiyatları. Sadece şu telefondan opsiyon listesine istersen bir bakalım Serkan.
Aynen opsiyon listesine ek bu sürüş paketi, güvenlik paketi, teknoloji paketi fiyatlar nelerdir? Onları söyleyelim. Ve aracın genel fiyatları ne? Maksimum fiyatlar, ondan bahsedelim.
Şimdi lansman fiyatı olarak giriş paketi 1.0 Joy 65 beygir atmosferik motor 167.900 lira.
167.900 yaklaşık 168 bin diyelim.
Giriş fiyatı bu. Aracımızsa, test aracımızsa Touch paket 1.0 Turbo Xtronic 90 beygir. Opsiyonsuz haliyle 210.900 liradan başlıyor.
210.900'e şimdi opsiyonları da ekleyelim.
Opsiyonlarda paket 1'de teknoloji paket 3750 lira.
Teknoloji 3700.
Sürüş destek paketi 2000 lira.
2000 lira.
Navigasyon paketi 1750 lira.
Peki.
16 inç alüminyum jant 2500. Metalik boya 1500. Yedek lastik 1250. Köpek balığı anten 891.
Ne kadara geliyor Hüseyin böyle toplam?
Tüm bunları alt alt topladığımızda da 224.541 şu andaki lansmana özel.
Şu araç mı?
Evet.
Bu araç 224.000 900 müydü?
224.900 224.541.
900. 500. 541. Tamam, bu araç sevgili izleyenler bu fiyatta.
Bu tabii sınırlı sayıda stoklarla sınırlı ve benzinli ya da şöyle diyeyim, LPG'li taç paket ve aynı donanım seçeneklerini opsiyon listesine eklediğin zaman da yaklaşık 10.000 lira daha uyguna 213.000 civarında bir rakama tekabül ediyor.
Evet.
İki opsiyon listesi de bu şekilde.
Bu arada Hüseyin koltuklar da çok rahatmış diyorum ve artık programın sonuna geliyorum. Sevgili izleyenler, bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Ağzına sağlık bu arada kardeşim. Programı kaçırdıysanız, sonlarına doğru açtıysanız Ülke TV'de bizleri YouTube'dan da takip edebilirsiniz. Ülke TV hem Ülke TV'nin YouTube kanalından hem de Ülke TV'ye ait Otomobil Test YouTube kanalından programı tekrar izleyip bizlere de oradan soru ve görüşlerinizi aktarabilirsiniz. Haftaya farklı bir araçla sizlerin karşısında olma ümidiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.